Merhaba arkadaşlar, Tarih Açıklarında kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzun konusu on bir Eylül saldırıları. Hazırsanız başlayalım. on bir Eylül iki bin bir, dünya tarihinin en karanlık günlerinden biri olarak hafızalara kazındı. El Kaide terör örgütüne bağlı on dokuz saldırgan, Amerika Birleşik Devletleri'ne yönelik dört eş zamanlı uçak saldırısı düzenledi. Bu saldırılar, hem Amerika Birleşik Devletleri içinde hem de küresel çapta uzun süreli etkiler yarattı. O sabah kaçırılan dört uçaktan ikisi, New York'taki Dünya Ticaret Merkezi'nin ikiz kulelerine çarptı. İlk uçak, American Airlines'ın on bir sefer sayılı uçağı, saat sıfır sekiz kırk altıda Kuzey Kulesi'ne vurdu. İkinci uçak ise sıfır dokuz sıfır üçte Güney Kulesi'ne çarptı. Bu çarpışmalar, kulelerin hızla alev almasına ve kısa süre sonra tamamen çökmesine neden oldu. Binlerce insanın gözleri önünde yaşanan bu yıkım, dünya genelinde büyük bir şok dalgası yarattı. Üçüncü uçak Pentagon'a çarparken, dördüncü uçak ise yolcuların mücadelesi sonucu Pensilvanya'da bir tarlaya düştü. Ancak, hedefinin Washington'daki önemli bir bina olduğu tahmin ediliyor. Bu saldırılar, modern dünyanın terör tehdidine karşı ne kadar savunmasız olduğunu ortaya koydu. El Kaide lideri Usame bin Ladin, bu eylemi organize eden kişi olarak öne çıktı. Bin Laden'in liderliğindeki El Kaide, Amerika Birleşik Devletleri'nin Orta Doğu'daki askeri varlığını ve Batı kültürünü İslam dünyasına bir tehdit olarak görüyor ve buna karşı büyük bir saldırı planlıyordu. Saldırının temel amacı, Amerika Birleşik Devletleri'nin uluslararası imajını ve gücünü zayıflatmak, Batı'ya karşı cihat ilan eden radikal gruplara ilham kaynağı olmaktı. on bir Eylül'ün ardından dünya siyaseti ve güvenlik anlayışı hızla değişti. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı George Bush, bu saldırıları teröre karşı savaş olarak adlandırdı ve hızla Afganistan'a askeri operasyon düzenlendi. Afganistan'daki Taliban rejimi, El Kaide'ye sağladığı destek ve Bin Laden'i barındırması nedeniyle hedef alındı. Bu savaş, yıllarca süren bir çatışmaya dönüştü ve Amerika Birleşik Devletleri'nin Afganistan'daki varlığı, iki bin yirmi birdeki çekilmeye kadar sürdü. Ayrıca on bir Eylül saldırıları Amerika Birleşik Devletleri'nin dış politikalarını da kökten değiştirdi. iki bin üçte Irak'a karşı başlatılan işgal, Saddam Hüseyin rejimini devirdi. Ancak bu müdahale, Orta Doğu'da yeni istikrarsızlıklara yol açtı ve küresel terör tehdidini tamamen sona erdirmek yerine, bölgede radikal grupların güçlenmesine neden oldu. Bu durum, dünyadaki birçok ülkede güvenlik politikalarının sertleşmesine ve sivil haklar üzerinde yeni kısıtlamalar getirilmesine zemin hazırladı. Saldırılar, dünya çapında terörizme karşı savaşın başlangıcı oldu. Güvenlik, hiçbir zaman olmadığı kadar önemli hale geldi. Havalimanlarında uygulanan sıkı güvenlik prosedürleri, küresel düzeyde norm haline geldi ve terörle mücadele kanunları birçok ülkede genişletildi. Ayrıca Amerika Birleşik Devletleri'nde oluşturulan Ulusal Güvenlik Ajansı gibi kurumlar, bireylerin dijital iletişimlerini izlemeye yönelik daha agresif politikalar benimsemeye başladı. Bu süreç, dünya çapında gizlilik ve güvenlik arasındaki dengenin nasıl kurulacağına dair geniş bir tartışmaya yol açtı. Ekonomik anlamda da on bir Eylül, Amerika Birleşik Devletleri ve dünya için büyük bir darbe oldu. Saldırıların ardından borsalar hızla düştü, özellikle havayolu ve sigorta şirketleri büyük zarar gördü. Dünya ekonomisi bir süre durma noktasına geldi. Ancak Amerikan halkının dayanışma ruhu ve uluslararası toplumun desteğiyle toparlanma süreci başladı. on bir Eylül saldırıları, tarihin akışını değiştiren bir dönüm noktasıdır. O gün, yalnızca binalar değil, dünyanın güvenlik ve terörizmle mücadele anlayışı da temelden sarsıldı. Bu olay, modern dünyadaki terör tehditlerine karşı hazırlıklı olmanın önemini bir kez daha gözler önüne serdi. İzlediğiniz için teşekkürler. Bize destek olmak için kanalımıza abone olabilir, videomuzu beğenebilir ve görüşlerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.